6 Şubat'tan beri Malatya'mızda hayatın normale dönüşmesi noktasında hem kurumlarımız hem Gençlik Spor İl Müdürlüğümüz çeşitli kurumlarla, çeşitli faaliyetlerle geleceği normalleştirmek, gençlerimizi sevindirmek adına çeşitli programlar yapılmaktadır. Bizler de depremin ilk gününden beri özellikle gençlik merkezlerimizle, spor salonlarımızla gelecek ve gelecek adına gençlerimizin umutları sönmemesi adına çeşitli etkinlikler yaptık.
Başta hükümet olarak, akabinde yerel yönetimler olarak gençlerimizi geleceğe hazırlama noktasında göreve geldiğimiz andan itibaren yerel yönetim olarak çalışmalarımızı aralıksız bir şekilde sürdürmeye devam ediyoruz. Malatya'mıza ve Türkiye'mize yapılan en büyük yatırımların başında Gençlik Spor Bakanlığımızın, yerelde Gençlik Spor Müdürlüklerimizin yapmış olduğu hizmetler gelmekte. İşte gençlerimizi bu yapmış olduğumuz çalışmalarla onları sevindireceğiz. Onlara umut aşılayacağız. Tabi bu depremde en fazla etkilenen kesim çocuklarımız ve gençlerimiz. Sonra bayanlarımız ve sonra bizler. Tabi büyük bir felaket yaşadık. Yani bırakın çocukları, bizim psikolojilerimiz bozuldu. Dolayısıyla bu bozulan psikolojileri tedavi etmek de bizim görevimiz. Yöneticilerin görevi.
Sloganla gençler sevinsin, aslında gençler ve çocuklar sevinsin, umutlar sönmesin sloganıyla böyle bir etkinliği ev sahipliği yapmaktan büyük mutluluk yaşadığımızı ifade etmek istiyorum. Depremin yaralarını sarma konusunda bugün yaklaşık, hatta yaklaşık değil tam 4 ay geçmesine rağmen devletimiz tüm kurumlarıyla bu konuda hem yetişkinlerimize hem çocuklarımıza, gençlerimize, kadınlarımıza tüm kurumlarıyla destek vermeye devam ediyor.
Hayır bize yok. Dur bir.
Geleceksin bak. Ben atacağım, sen vur. Tamam mı? Vur. Geleceksin. Geleyim mi?
Yok şeyinden.